Temel taşı bin dokuz yüz seksenlere dayanan Numan Usta, lezzetin başkenti Afyonkarahisar'da hizmet vermektedir. Geleneksel damak tadını yıllardır koruyan Numan Usta'nın en vazgeçilmez kuralı, helal ve temiz ürünleri misafirlerine sunmasıdır. Etin ana vatanı olması nedeniyle Numan Usta, özenle yetiştirilen on altı yirmi ay arasındaki erkek ve dişi hayvanların sadece but kısımlarını kullanıyor. Kaliteli et ve helal kesim gibi olmazsa olmazları olan Numan Usta, eti ince işleyip sinir ve gereksiz yağlarını ayırdıktan sonra yaprak yaprak açıp kendine has terbiye yöntemiyle terbiye etmektedir. Daha sonra biraz kuzu eti ve kuyruk yağı ilave edip içine ustalığını ve sevgisini katıp nitelikli ve tecrübeli servis personeliyle meşhur döner çeşitlerini pek kıymetli misafirlerinin beğenisine sunuyor. Afyonkarahisar'da odun ateşinde döner ve tandır lavaşını ilk defa yapması yeniliğe ne kadar açık olduğunun en büyük göstergesidir. Numan Usta meşhur dönerinin en büyük özelliği yüzde yüz yaprak etten oluşması ve kıyma içermemesidir. Etin ana vatanında odun ateşinde pişirilen yüzde yüz yaprak dönerin pek çok seveni vardır. Yeni ürünü olan yüzde yüz doğal ve hiç baharat kullanılmadan ürettiği ızgara köftesiyle misafirlerinden tam not almıştır. Toplam beş yüz metrekare, iki yüz kişi kapasiteli dört katlı restoranında hizmet veren Numan Usta, işini seven otuz kişilik profesyonel ekibiyle ağızlara layık döner ve diğer ürün çeşitlerini Afyonkarahisar halkının hizmetine sunuyor.
Meşhur döner ve diğer ürünleri tatmanız için Numan Usta sizleri bekliyor. Etin ana vatanında yüzde yüz yaprak et döner. Üstelik odun ateşinde Numan Usta İskender döner. Hmm, çok nefis. Numan Usta.